Brura, brura, brura. Abi çok baba lan. Abi bu hayvanat bu olsa gerek brur. Hayvanat bu olsa gerek man. Abi hij is kankerschoon. Çok güzel lan. Abi baba buymuş man. Baba buymuş. Abi H L K'ya dedik. Abi H L K'nın hakkını yemeyiz ama baba buymuş man. Harbiden brur. Abi san abi canavar gibi bir şey bu ya. Bu ne bu brur? Babati ya. Otomatik açılmıyor lan arkası. Otomatik niye gelmedi o? Neyse. Babati ya, babati ya. Babati ya. Onno, no, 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 rinnanna, rinnanna. Babati ya, babati ya, he. Abi acayip, acayip brur, acayip abi. Çok güzel lan. Abi kalite kokuyor içi brur, kalite. İçi kalite. Kalitex. <laughs> Çok güzel lan. Knopla oluyor mu lan arkası? He lan, hem açıyor hem kaldırıyor bak. Açmadı. Şimdi açtı. Ama kaldırmıyor. Kapatıyor mu? Kapatmıyor.